Evet arkadaşlar, yeni videoda hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl kapak atılır onu göstereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Ya düşme lan kılıf. Dur. Heh. Ama şimdi kılıfı öyle bir süreceğim ki. Heh, burada kalın. Şimdi bir tane kapak lazım. Tamam mı? Şöyle. Şu kapağı şuranızda tutacaksınız. Üçüncü parmağınızın şurasıyla, baş parmağınızla da şurasını tutacaksınız. Sonra böyle açacaksınız. Böyle. <laughs> Oh shit. Bakın. Durun, ben buradan atacağım. Kapak aldı başını gitti. İşte ve sonuncusu. Ay, tabletin üstünde durdu. Şu da gösteremem çünkü ben bunlar o kadar kötü yapıyorum ki. Atıyor bu parmağı yani soldan. Gidiyor böyle deliriyor kapak havada. Ondan atıyorum böyle. Ve son bir kere göstereceğim, kapatacağım videoyu. Kaç kere video gelmiyor çünkü ayağım burkuldu. Bakın. Ayağım burkuldu. Bayağı bir acıdı. Evet, hadi baye baye.